Hepinize merhaba. Bu videoda size fibromiyaljiden söz edeceğim. Fibromiyalji günümüzün e, gerçekten çok kişiyi muzdarip eden bir hastalığı. Aslında baktığınız zaman bir laboratuvar tetkiki yok, bir görüntüleme tetkiki de yok. Bu nedenle Dünya Sağlık Teşkilatı bunu bir tam hastalık sınıfına da almış değil. Bir belirti gibi. Nöroloji, fizik tedavi veya ağrı bölümündeki hekim arkadaşlar o ağrı noktalarına göre bu tanıyı koyuyorlar. Bu gezici olabilir, uzun sürebilir veya aralıklı devam edebilir ama hastanın yaşam kalitesini çok bozan, çok ciddi bir sıkıntıdır. Ve tam olarak da maalesef tedavisi yoktur. Fibromiyalji başlığı altında kongreler düzenlenmektedir. E, bu şekilde düşündüğünüz zaman dünyada ne kadar büyük bir sorun olduğunu anlayabilirsiniz. Fibromiyalji başlığında kongreler çünkü düzenleniyor uluslararası. Şimdi fibromiyalji kabaca şöyle diyebilirim. Eklemde, kasta e, hiçbir problem yok kemikte. Fakat beyin oraya ağrı sinyali yollatıyor. İşte onun için tedavisi güç. Bunun tabii ki stresle çok yakından ilintisi var. Ee, vitaminler, mineraller, beslenme, bunlarla da ilintisi var. Öncelikle fibromiyalji olan bir hastada yapılması gereken mutlaka beslenmesi bozuksa onu düzeltmek. Yani Akdeniz tipi beslenmeye geçmek. Bazı hastalarda süt, süt ürünlerinin tamamen kesilmesi, bazen glutenin tamamen kesilmesi de gerekebiliyor. Bunu ya gerekli testlerle yapılır veyahut da deneme yanılma gibi otoimmün protokol olarak yapılır. Ama fibromiyaljinin bir otoimmün olarak, otoimmün hastalık olarak e, görülmesinin bir şeyi yok, netliği yok. Yani otoimmün hastalık olarak aslında kabul edilmiyor şu anda. Belirli ağrı noktalarına göre tanı konuyor. Yapılması gereken stres kontrolü. Zaten e, bazı nörolog hekimlere giden hastalar böyle ağır antiepileptik ilaçlar kullanıyorlar. Bunun nedeni işte vücuttaki o içsel stresi azaltmak veya uykuyu düzeltmek için çeşitli işte melatonin gibi daha zararsız şeyler. Bazen e, uyku ilaçları, çünkü hastayı uy- uyuması çok önemli. Melatonin salgılanacak uyuduğu zaman da, yani uykusunun düzenlenmesi ve içsel stresin de azaltılması için bazen dışarıdan ilaçlar verilebiliyor. Beslenme mutlaka düzeltilmeli.
Fibromiyaljide. Magnezyum çok önemli. Magnezyum malat ve glisinat içerikli magnezyumların özellikle gece alınması öneriliyor fibromiyaljide. İşte D vitamini eksikse, B on iki eksikse, demir eksikse bunların yerine koyulması ve beslenme çok önemli. Bizim yaptığımız antioksidan serum tedavisi büyük oranda yüz, yarısından fazla hastada fibromiyaljide etkili oluyor. Ama tabii beslenmede düzeldiği zaman bu etki daha da artabiliyor. Ama kesinlikle geçirir gibi bir şey doğal olarak söyleyemiyoruz. Ama yüksek doz C vitamini, vücuttaki antioksidan kapasitenin bu şekilde arttırılması genellikle etkili oluyor. Bu videoda size fibromiyaljiyi anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.